Evet, bize bu akşam gezegenleri mi anlatacaksın Arya?
Evet.
Güneş sistemini.
Evet.
Başla bakalım o zaman.
Bunlar
<laughs> Evet, ilk Merkür.
Önce Merkür.
Göster bakalım.
Güneşe yakındır.
Güneşe en yakın gezegen.
Kartı da göstereyim.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Güneşe yakındır.
Evet, koyalım yerine.
Bırakıyorduk.
Merkür.
Çünkü güneşe yakın tabii ki de.
Sırada
Merkür.
Venüs.
Venüs.
Evet, ikinci en yakın.
O da güneşe azıcık yakın.
Evet, çok güzel. Orası değil ama Venüs. <laughs> Evet. Sonra?
Evet.
Sonra hangi gezegen geliyor?
Dünya.
Dünya, evet.
Evet.
Dünya. Sonra dünyayı göster bize. Evet.
Kartı da göstereyim.
Evet, çok güzel. Sırada Mars.
Mars.
Kızıl gezegen.
Kırmızı olan.
Evet, kızıl gezegen Mars.
Onu da göstereyim kırmızıya.
Evet, kızıl gezegen. Çok güzel. Sonra Jüpiter.
Jüpiter.
Göster bakalım büyük olan Jüpiter. Evet. Haritada gösterelim Güneş sisteminde. O Venüs'tü. Büyük olan, büyük büyük. O halkalı. Evet, Jüpiter. Evet, harika.
Büyük olan. Bu da.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Satürn'ü koy bakalım. Evet. Satürn. Sonra Uranüs. Sonra Neptün. Haritada da gösterir misin? Evet. AryaX13 izlemeyi unutmayın.
AryaX13. Kalp etmeyi unutmayın.
Evet.